Tak tak tak. Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir kaptan Tsubasa, Rise Şampiyon Champion, New yeni bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, geldik final maçına Brezilya'ya. Carlos'tan şutu da öğrenelim ve olayı bitirelim. Bu Kinkaki Reis diğer Kinkakilerden çok farklı oldu arkadaşlar aşırı derecede güçlü. Gerçekten çok fena güçlü yaptık. Final geldi, başladı. Stefan Leon. Final ha? Hadi o zaman let's go. kira. Higa bakışı mantığına. Kaptanı. Hadi bakayım. Bu arada Brezilya ile final maçı yapmak istiyorsanız arkadaşlar Carlos Bora arkadaşlık yapmanız gerekiyor. Bilmeyenler için söylüyorum. Kim kazanacak acaba? Vay. İsmail, bizim İsmail ya. Japonya gerçekten güçlü. Hadi bakayım. Bütün güçlü oyuncular gördük. Vaa. Wow. şunun güzelliğine ya. Sıvasa'nın gözlerine bak arkadaşım. Aynı animadaki gibi yazışlar fena. Bakışlar falan. Temiz bir oyun olsun dedim. En iyisini yapacağız. Elimizden geleni. Ben bugün sana şov yapacağım. Benim full gücümü. Dedi. Carlos Bara. Carlos. Carlos. <laughs> Ben asla kaybetmeyeceğim sana dedi. Tsubasa Ozara. Evet reisler. Biraz önceki sahne kapak fotoğrafı olabilir ha. Aynen. Hadi bakayım. Tackle, tackle. Kayacağım pası Şimdi. Carlos para orada var. O şuraya bakın ya, şunun güzelliğine bakın. Burada tuzbasıyı değiştirip şey alacağım. Var mı analiz? Çok iyi be. Çok iyi. Bu arada tutubasıyı değiştireceğim arkadaşlar. Carlos alacağım. Diğer oyuncularda kalsın. Tutubasıyı değiştirelim. Alberto Carlos. Çok iyi oldu be. Adamam başlayalım. レスゴーブリアンクルワークスキークラサイコのダイカンセイエイツワサアンオードナワルブラジルも日本もロベルトに関係ある国だろう <laughs> Brezilya bağlantı mı? Japon ve Brezilya. Roberto diyor, Ha? Kesinlikle diyordur. Doğru mu? Ben de aynısını düşünüyorum. Senin power favorettiğini sorabilirim. Nedir? Bu. Ooo. Benim pasımla gol at diyor. Korkuştum. Ama ben, Korkunçluğum. ben değilim senin gibi ama. Ben şu göstermek istiyorum diyor. Ne kadar güçlü olduğumun da ki. kesinlikle sorun değil. Bekleyebilirim seni pasın diyor. Tanrı senden. Beklediğin gibi Tsubasa dedi. Sana güveniyorum dedi. Rüya işteki. Hadi bakalım. Şu zaten sıyıda. Oh! Bir tık bile ilerleyemedik işte. Oh va! Bu ne ha?

dedi Alberto. Sorundur sorun değil ben sıkılmıştım zaten burada dedi Chelsea. Hadi gösterin şov yapın bana ilerideki güçlerinizi. Devamlı devamlı şut çekin bana dedi Chelsea. Ben gerçekten eğleniyorum dedi Chelsea.

Ya bunlara bir as. Vay. Geliyorum Yuga. Gel Tsubasa ne o? Vay açıldı. Hangisini gerçekleştireceğim ben bunları ya? <laughs> ya taçı bana yaptasana sen ya. Hajita ile de mi oluyormuş? <laughs> Yapma be. Biz bunu nasıl atacağız ya? <laughs> Biz bunları attıramayacağız ha. Hadi. これはまずは手に合わせるしや。あって、ペ eşek gibi geçti. Oldu da. Asistik sayılmadı ki. Aynen. Subasa yatmamız lazım. Akira'yı ise gücünü azaltsak. Oho oho fena.

Ah be. Neyse. Fark başsak ne yapsak ya? Yani işi zeki pasattıracağım da Tsubasa ya Tsubasa gol atacak. Çok değişik bir ilerlemem lazım be abi. Yani

Bu baya bir canlı götürür. Oha hiç götürmedi ha. Vay arkadaş ya. Bu da mı uzaktan güç götürer şu tarz? <laughs> Yahoo! Sıvasa neredesin sen ya? Seni arıyorum ya kaç saattir. Ah be ikisi. Abi çok sıkıştırıyorlar ha. Çok fena sıkıştırıyorum. İşteki yapma gözünü seveyim ya Çak onuzu çak onuzu kay Vay arkadaş ya Neredesin Tsubasa? Tutar ya bunu. O kadar da değil herhalde. Ha. Yapma be. O nasıl bir pastı? O nasıl var bir... Çok kötü oynuyoruz arkadaşlar. Ya ben şeylere takıldığım için var ya ondan kaynaklı. Yani. <laughs> Yor <AO1> Yukarı doğru gidiyor değil mi şu? Bana mı öyle geldi? Aa ikisini aynı anda

Ova havada taklattı ha. Havada taklattı. Ya. Ne basası ya? Ne basası? Artık oradan alıyalım ya. Öyle gözüküyor. Yani. Uzaklardan durmadan şu çekiyoruz. İşte bu kadar. Yapacak bir şey yok. Diğerlerini denedik. Zorda Rezil'e çok bastırıyor ya Ooo Fişek gibi gidiyorlar baksana Sıfır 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 ne sandın? Ha. Önce anatıp atıp Akireis yardırıyor. Akireis. Güzel. Haki devam. Haki devam. Ya Oba! Bak ben bunu beklemiyordum ha. Akireyi sen ne yaptın ya? Vezonsuz atamadık vezon. Ay vezonla atamadık vezonsuz atıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Aha. Hadi be. Ya evet, Tsubasa'yı da Vigan'ın Driver Neo Tiger ve Driver şutunu bulamadık birlikte. Neyse olsun sağlık olsun bize kardeşlerim. Evet bir serimizin daha bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. hoşça kalın Sağlıcakla kalın.